Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni yeni şeyler aldım. Bir toka bir de renkli yara bandı. Hangisinden başlayalım? İlk önce renkli yara bandıdan başlayalım. Hadi geçelim. Bu renkli yara bandı pembe, sarı, mavi, turuncu, yeşil var. Şimdi açalım. Tek tek bakalım. Böyle renkli pembe. Bir de sarıyı gösterdim. Pembe ve sarı hepsini gösteremedim. Şöyle içinde var bir sürü. Şimdi tokaya geçelim. Toka gelsin. Geldi. Evet, şimdi açalım. Arkadaşlar açıyoruz. Açamadım. Açıyorum. Açıyorum arkadaşlar ve açtım. Bakın arkadaşlar. Çok güzel şimdi. Bakalım. Lastik toka ve burası çok güzel. Çok güzel. Böyleydi. Görüşürüz.